Evet değerli dostlar, hepinize merhabalar. Bugün iki tane video atmış gibi olacağız. Gibi olmayacağız, atmış olacağız. Ben öncelikle tekrardan bir geçmiş olsun videosuyla merhaba demek istiyorum sizlere. Çanakkale ve Marmara bölgesinde depremi hisseden bütün illerimize teker teker geçmiş olsun dileklerimi buradan gönderiyorum. 4.6 şiddetinde bir deprem meydana gelmiş ve yaklaşık olarak 3 ila 5 saniye kadar bir süreçte depremin sürdüğünü söylediler. Şu anlık yapılan resmi bir açıklamaya göre, yani resmi açıklamaya göre mal ve can kaybının olmadığı söyleniyor. İnşallah umarız ki olmaz. Bu depremlerde böyle daha büyük halde değil de böyle küçük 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 enerjisini atarak can ve mal kayıplarına sebep vermeden, hiç kimsenin malının ve canının kaybolmasına sebep olmadan ve bütün hayatlarımızın, bütün hayallerimizin gerçek olmasını ve bu hayatlarımızın daha iyi ilerlemesini temenni ediyorum. Bu depremlerde inşallah böyle minik minik, küçük küçük, ufak ufak biter. Hali hazırda beklenilen bir Marmara depremi söz konusu ama hala böyle henüz çok ciddi bir tedbir alınmış değil. Yani gerçekten ben hiç kimsenin hiçbir şekilde acınacak bir durumu yok. Hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının, ama gerçekten bazen kendi kendimize acımamız gerekiyor. Çünkü insanın güvenebileceği, insanın sığınabileceği, insanın sıcak dediği bir yuvası ve o da evidir. Evi de güvenli değilse, bir insan böyle kuşku içerisinde, şüphe içerisinde oturuyorsa ve bu evlerin gerçekten gerek denetimleri gerek kontrolleri yapılmıyorsa, en küçük bir sarsıntı halinde bile bütün bakanlıklar, işte bütün devletin kurumu, kuruluşları, herkes böyle bir teyakkuz haline giriyor. Nere yıkıldı, nere göçtü diye bunlara bakılıyorsa, yani takdir ve tercih tabii ki her zaman sizlerindir arkadaşlar. Kelimelerimiz burada bitiyor. Biz isteriz ki bir deprem meydana geldiğinde evinde oturan vatandaş kahvesini içerek devam etsin, beklesin depremin geçmesini. Bir deprem olduğunda ofisinde oturan çalışanlar, ofisleri olanlar, gerek devletin kamu kurum kuruluşlarında çalışanlar hazır işlerine devam etsinler. Sarsıntının geçmesini sadece güvenli bir şekilde beklesinler. Hiçbir yerin çökecek mi, göçecek mi, hayallerimiz, hayatlarımız bitecek mi diye beklemelerini gerçekten istemeyiz. Yani daha iyi bir zamanlara erişmeyi, daha güzel bir düşünmeyi her zaman isteriz. Çünkü hali hazırda deprem var, doğrudur ama bu Marmara'da olacağı söyleniyor. Ama Ülkemiz yani Türkiye geneli maalesef bir deprem ülkesiyiz ve hiçbir şekilde bir hazırlık, bir önlem, bir tedbir hala, hala, hala diyorum, üstüne basarak söylüyorum, alınmış değil. Yani hala kaç kişinin bir deprem çantası var, kaç kişinin bir malzemesi var, kaç kişinin bir deprem toplanma planı var evde. Bunların hepsi tartışılır. Bizde hepsi var. Çanta, deprem toplanma alanımız, bizim salon var mesela. Orada ana kolonun üstünde salon. Deprem anında da zaten oraya toplanı orada keşfettik. Yani her yer zangır zangır titrerken salonda çok böyle hissedilmiyor. Çünkü orası ana kolonun üstünde olduğu söyleniyor. Mesela evlerinizde artık böyle bir toplanma alanı, bir kendinizi kontrol etme alanı, bütün aile bireylerinin deprem anında aynı yerde olabilmesini sağlayın. Buna göre gerekli tatbikatlar da yapın. Ev içerisinde işte belli olmayan saatlerde gerekli tatbikatları yapın, gerekli önlemleri, tedbirleri alın. Çünkü ne kadar Marmara'da desek bu ülkemin bütün bölgelerinde bir deprem tehdidi söz konusu. Çünkü biz Türkiye olarak bir deprem ülkesiyiz. Bu bir gerçektir, aşikardır. Her ne kadar işte 3. sıra, 1. sıra, 5. sıra deprem bölgesi deseler bile bir deprem anında en ufak bir binanın sallanması bile güvensiz bir yapıda oturduğumuz için çökmesi ve bu çöküntünün gerçekten hayalinize, hayatınıza mal olacağı aşikardır. O yüzden toplanma alanlarımızı oluşturalım ve deprem anında kesinlikle birlikte ve beraber bir şekilde bir yerde toplanacak nokta belirleyelim ve o noktalara hızlı ve güvenli bir şekilde erişelim arkadaşlar. Tekrardan konuyu kapatırken söylüyorum. Çanakkale'deki meydana gelen 4,6 büyüklüğündeki depremde tüm depremi hisseden illerimize teker teker geçmiş olsun temennilerini gönderiyorum. İnşallah bu depremler yavaş yavaş böyle küçük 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 biter. Mal, can, hayal ve hayat kaybı olmadan hızlı, güzel ve böyle yavaş bir şekilde insan hayatına mal olmadan o büyük depremler gerçekleşmeden inşallah biter diyoruz. Tek temennimiz bu. Marmara bölgesi ve Çanakkale merkezi Çanakkale'de olan depremi hisseden tüm illerimize tekrardan geçmiş olsun diyorum. Rabbim hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.